Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle P K X'de bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle çok değişik bir oyun gördüm. Onu oynamak istedim. Onu oynamak istedim. Hatırlarsınız planı çalma oyunları çok popüler. Roblox'ta ben de geziniyordum ve Numan abinin <laughs> çalma oyununu yapmışlar bir de. Numacher çalma oyunu. Bir Numacher çal. Çok saçma bir oyun. Evet biliyorum ama ne yapayım? Nasip kısmet. Türkler de oyun yapıyor işte. Epic. Bu kim be? E, Enner? Kimdi bu? Ekibin net tanımam. Sıradan yok mu ya? Sıradan almam lazım benim. Nadir. Ya bir K'lık bir şey yok mu? <laughs> Abi bir K'lık bir şey çıkmıyor. Doktor. E Faruk çıktı. Faruk muydu bu? Birisiydi, bu da kim? İsimleri pek bilmiyorum. Beska. E benim hayır bir sürü boş arsa var. Gitti beni son arsada başlattı ya, helal olsun. Efsaneleri. Faruk'tu galiba buydu. Fatih, Erva. Bu kimdi? Bunu da bilmiyorum. Doktor. Başına bir şey çıkmadı. Onu tövbe tövbe. Neyse şundan alabiliyor muyum ki ne? altmış beş K. Ama oyunu ne kadar şey yapmış be. Çok garip lan. Şunu alabiliyor muyum? Sen gel bakalım. Salih. Salih abi sen gel. <laughs> Gel Salih abi. Salih abi aldık. Altını Salih abim var. Salih abi geç içeri. <laughs> Geç içeri. Çok değişik bir şey olmuş. Altın ekip. Altın ekip dedim ben az önce. Neyse. Oyun daha yüklenmemiş bir de. Ha, ha yo oyun, oyun yüklenmedi zannettim de duvarı. Tövbe tövbe. Ne bana be? Seni alacağım. Bu oyunda bir de Başkan abi de at kafası da varmış. Arkadaşlar benim petlerimi çalmazsanız sevinirim. Pet mi? Benim arkadaş benim bu aldıklarımı çalmazsanız sevinirim. Yani almazsınız değil mi? <laughs> Almazsınız. Yani çok değişik bir oyun da neyse. Nadir. Ya bu sıradan yok burada bakayım. Ribet için Mert Aga istiyormuş. Tamam, Mert Aga'yı buluruz. Ha, Nadir'den bahsediyor. Ekip, efsane, kutsal, özel. Lava, Numan, Muztrero, Numan. Ay güzel mi gelmiş? Kutsal, telefon Numan hemen. İzolor, Numan, Numan, Mergen, Tak Tak Karaman. Galiba başka oyunda diyecektim. Başka oyunda değil galiba lan. Ne bileyim oyun tam yüklenmemiş ki ne. Selamünaleyküm kardeşim, aleykümselam. Aleykümselam. Efsane bir şey alabiliyormuş ki ne. Mesela ben Erva'yı aldım. Erva mıydı bu? Erva'ydı. Abi, abicim sen beni niye atıyorsun? Eren de galiba sulu. <laughs> Oha. Kutsal. Çok tatlısınız. Tik tak tarakum. Bunu nasıl alacağız? Abi sen almasını biliyor musun? Paran var mı senin?
Hayır. Paran var mı senin? Paran al. Bu gitmesin. Senden çalarım daha sonra. <laughs> Hemen iş güç çalmakta. Hemen çalmakta ben alamam. Benim param yok. Ben fakirim. Ve gidiyor. Bay bay. Gitti. Kutsal çıkmıştı da ne güzel olurdu. Devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seni alabiliyor muyum? Alabiliyor musun? Sen kimsin be? Altın Ger Çek Numan Her Bun. Ne bu kim be? Ha, doktormuş, pardon. Gerçek Numan kim diye düşünüyorum ben de. <laughs> Gerçek Numan kim acaba? Aa, bu da Özgü olması lazım. Bu kim ya? Bu kimdi ya? Unuttum. Şu kim? Eren galiba bu. Sen kimsin? Salih. Salih abi. Tamam. Tanıyorum hepsini ya, merak etmeyin. Sadece turuncuyu çıkartmadım. Şunu da bilmiyorum ya. Altın Mert. Mert abi sen niye beni de itiyorlar. Beni de aralarına almak <laughs> istiyorlar da alamıyorlar. Neyse çaktırmayın. Legendary Legendary gelip gelip duruyor. Legendary'de I I Ozvep var. Solo Kit Kat var. Numacher var. Mert var. Kutsalları alamıyorum. Özerleri alamıyorum. Tamam. Benim bildiğim galiba başka oyundaydı da. Yo. Allah Allah. Bu ne? Sopa. Roblox mağazası ile şey mağazası. Roblox'um olsaydı harcardım. Sen kimsin be? Bir yeni doğsa bir şey veriyormuş. Tamam Ribat atalım da Mert Aga'yı istiyorsun sen. Mert Aga Aga. Az mı dolandı bu ya? Mert Gezgin. Mert Gezgin. Sen misin o? Hayır. Oğlum Mert kim be? Numan abi. O alabiliyor musun aslında Numan abi? Dur deneyeceğim. Numan abi alabiliyorsam video biter. <laughs> Numan abi alırsam video biter. Müthiş. Ben Numan abi girin ekibinde bir kişi eksik gördüm. O da geldi başkan. Başka da hiç laf yok. Gel. <laughs> Gel. Direkt gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Param yetmiyor evet. Efsaneleri topla. Ama oyun, oyun ne kadar sevmiş. Ben efsaneleri toplamaya başladım. Yakında kutsalları falan da toplarım. Az kişi bu bizim birazcık şansımızı aleyhimize falan işleyecek çünkü. Sen ne yazdın ablacım abicim? Ne ne? Ne ne? Pet var please. Pet ver please. Pet ver please. Please lütfen çalma please. Lütfen çalma please. Çalmasa olur aslında.
Fark ettiyseniz ben özelliklerine falan bakmıyorum. Efsaneleri falan bakmıyorum. Niye bu böyle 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 şey. Oyunun yapımcısına kızarsınız siz niye böyle yapmış diye. Mert kim? Tamam. Tamam demiyor. Tamam. Tamam. Peska. Öldü ne? Güzel adam gitti. Mert kim ya? Galiba oyundan kaldırıldı ve bizden onu istiyor. Şu mu ki acaba? Deneyeceğim. Şimdi yazmadı, neyse çaktırma. Gel sen bağlım. Sahne çok azalıyor ama ya. Çok kırıcı. Ben sahnenin sahneye. Sahneye kız sahneye. Bu çok basit galiba. Çünkü yapabilirlerse biz de yaparız. Hem sensin Mert Gaz. Ne Gazi mi Gaze mi? Aman neyse Gaze. Gaze. Robot atabiliyor muyum? Para istiyor. on bin paramı. Abo. Oo. Oo. Para birikti. Dingili ding. Bugün bir robot atmaya çalışacağım en azından. Dingili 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 din. Dingili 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 din. Açıklarında gözükmüyor ki ne? Oyun kullanmaya bir şey olmadı. Selamünaleyküm kardeşim, aleykümselam. Fatih'in kralını duydun mu? Duydun. Abone oldun mu? Abone oldun. Olmadı sen küstüm sana. Küstüm sana. Oo. Oo efsaneli. Oo epik. Beni de itmezsen sevinirim. Oo nadir. Oo epik. Keşke hepsini almasaydım. Alamadım zaten, yer yokmuş. İtmeyin beni lan. İtmeyin bak. İtme. İtme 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 itme. İtmesene. Ha. İtmedi tamam. Oh. Doktor sen itme. Doktor. Doktor da itti ya. Sen itme. Sen itme Salih. Ha etmedi. Pepe sen itme. Pepe'nin dedesi sen itme. Ha, itmedi tamam. Tamam. Yerimi kapatıp dur. <laughs> Şakasını ne yapıyoruz acaba? Mesela ben size o para biriktirsek kadar biriktireyim. Parayı biriktirsek kadar biriktireyim, evet. Aslında böyle bir oyunum yapılsa ben normal sunucuya geçerim. Hiç kimse açık bir yer bulurum, sonra boş bir yerde beklerim. Şöyle boş yerde beklerim. Herkes benden para almaya çalışır, çalmaya çalışacak, gülerim ben. Şurada yıkılırım. Şurada yıkılırım, gülerim bak. Kahkahaya boğulurum. Aga böyle bir şey oyun yaparsınız yaparsınız söyleyin de ben ona göre şey yapayım. Ne, ne diyorsun? Kilitli adam git söyle anlamıyor. Sen kilitlisin sen sen yerim yoktur. <laughs> Sen kilitlisin anlamıyor. Sen anlamıyor. Ekipten satacağız bir şeyleri, yapacak bir şey yok. Ekibi satıyor. Numara ben ekibi satıyorum. Ben satarsam bir şey olmaz. Çünkü benim ekibim değil. Aga be. Aga be dedim. <laughs> Tövbe tövbe. Doktoru satmayacağım, hayır. Doktor değerli. Doktor doktordur. Efsane yok değil mi? Yok tamam. Varmış dibinde duruyorum, görmüyorum. Ben de petim. Dın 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 dın. Sen altınsın, seni de alırım, hadi gel. Hadi gel, sen de altınsın.
Vallahi şurada kus, ucuz kutsal çıksa kavga çıkar yemin billah, benden söylemesi. <laughs> Kavga çıkar. Brainrot'taki kavganın aynısı olur burada. Din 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 din. Epikleri silip efsane de koyabilirim aslında. Koyayım mı la? Koyayım. Koyacağım şuna parayı topladıktan sonra da. Kapıyı kilitledikten sonra koyayım. Tamam, şimdi bütün efsaneleri doldurarım bağlam. Kutsal efsane fark etmez. Numan abi. Numan abi, Numan abi, Numan abi gel bakalım. Gel sen gel gel. Gel seni misafir ederim. Hadi paranızı alacağız neyse. Özge abla sen de gel. Erva nerediniz? Erva'yı da almak istiyorum da. Neyse. Efsaneleri dolduracağız. Doktor Bey ne yaptın? Sattım Doblo'yu. Niye burada deniz var? Eee, oha, oha korktum. Tövbe tövbe korktum, o ne lan? Bakayım. Hanım. Vallahi billahi bir şey yapmadım. Tamam doğmayı ayarlayamam sonra bir sıkıntı yok yani. Oğlum oyun çok eğlenceliymiş. Ben çok sevdim oyunu. Bir daha işte çekmesini isteyeyim. Güncelleme gelsin. Ama neyse başka çekemeyiz. Neden ben de bilmiyorum. İsterseniz çekeriz. Geleceğin aslında buraya atlayacaklar. Ekip dedim de arkadaşlarım orada. Arkadaşlarımla geleceğiz, atlayacağız denize. Woo! O başında durdum lan. Başın üstünde yerim var. Faruk abi başının üstünde yerim var. Faruk abi miydi sen? Numan abinin yanına geçtim hop. Numan ben senin de kolunun başında <laughs> yerim olacak. <laughs> Çok güzel. Selfie çekmeyeyim. Arada küçük karıyorum ama olsun selfie çekeyim. Numan abiyle Faruk abiyle bir. Faruk değildi bu ya. Onlarla birlikte bir gün. Bu arada renkler çok uyumsuz. <laughs> Çok güzelmiş. Numan abi. Aa! Düştüm. Çok güzel düştüm ama ya. Haydi ya. Robot atmam lazım. Oo, kapı açık. Hiç kimse çalmaya gelmiyor ya. Çok güzelmiş. Ya da çaldılar da benim ruhum duymadı. Ay çok güzelmiş arkadaşlar, ben sevdim. Ben bu oyunu sevdim. Onun üzerinden on veriyorum. Türkler yap Türkler yapamaz dememişler. Türkler yaparlar. Elbette çok geldi. Bu sefer Evra'yı almayacağım. Numan abi falan gelsin. Ya da Seas gelsin. Faruk abi. Ha Faruk abi hatırladım. Faruk abi. Ne Faruk diyordum? Faruk abi değil miydi ya bu? Sula. Solika Tak. Bu Faruk abi değil miydi ya? Ben mi yanlış biliyorum? Haydi hepinize soru. Buradaki ekibin tamamını sayabilir misiniz? Buradaki ve buradaki geçenlerin hepsinin ekip. Hepsini sayın. Oyun güzelmiş aslında. İyi, şu an dokuz yüz milyon, milyonum falan var. Onları da biriktireyim.
Şu an hiç kimsenin olmamasından faydalanıyorum kapıyı kapatmamak için. Ama birisi gelir, hile yapar, bütün petlerimi çalarsa vallahi bile şurada hüngür hüngür ağlarım. Hüngür hüngür. Hüngür hüngür yeniden doyuyorum ve bütün her şeyim gitti. Abi ya. Alabiliyor muyum Özgü ablayı? Al alabiliyor muyum? Özgü ablayı alamamam lazım benim. Normal şartlarda efsaneyi alamamam lazım. Numan abi al, al, alabiliyor mudur? Al, alıyor mu? Yok seksen milyon alıyor. Al, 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 al. Şaşırdım lan. Sen de gel. Hadi gelin. Sen de gel. Sen de hepiniz gelin. Hemen videoyu bitireceğim ben bir yerde de. Şuraya da bakacağım. Roblox markete de bakacağım. Markette alınabilen şey vardı. yirmi sekiz milyon. Bu neymiş? Ha bu da el. Hı, tamam. Şunları vurabiliyor muyum acaba? Vuramıyor musun? Allah yardımcısı adamcağız. Şurada ne var? Çok merak ettim. Lan. Ana bölge ayarlama şeyini alta koymuş. Hiç de saklamaya gerek duymamış. Ana çok güzel olmuş. Vallahi bile çok güzel olmuş. Semih'e buradan teşekkür ediyoruz. Böyle bir oyunlar yaptık. Yapıp da bizimkilere iyi bir şey çıkarttıkları için. Hadi o zaman videoyu bitirelim. Ben Numan abiyle Faruk abinin orada bitireceğim. Faruk abi değil diyenler için de şöyle bir şey diyeceğim. Kesin Faruk abidir. Hoppa. Ay kapısında düştüm. Korktum lan. Hoppa. Hey, korktum. Ha, şu arasında bitireyim. Aralarında bitireyim. Tam çizgisi. Ha, tamam şurada. Dön dön dön. Ha tamam. Tamamdır. Evet arkadaşlar benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, sözler çıkarın. Bay bay diyorum. Aranın ne kadar miniyim. Bay bay.